Bugün yeni gelecek gizli yumurta ödüllerine bakacağız. Birazdan vereceğimiz bilgiler ve gizli yumurtalar için sizlerden bu videoya efsane öte beğeni sayısı bekliyoruz ve tabii ki bu video için de beğeni hedefimiz belli. 5000 beğeni sizlerden bu videoyu bekliyoruz.
5.
Herkes beğenirse bu 5000 beğeniyi çok rahat bir şekilde yaparız. Bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de like'larınızı attıysanız, hype'larınızı gönderdiyseniz hazırsınız.
Aynen öyle. Hazırsınız.
O zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Futbol Fan'dan geliyor. Futbol Fan demiş ki abi sizin videonuza like attım ve 3000 cevher paketten 101 Peter Crouch çıktı.
Oo.
Seviliyorsunuz demiş. Sonra 4 tane kalp koymuş. Hayırlı olsun Futbol Fan, çıkardığın 101 gen Peter Crouch.
Hayırlı olsun.
Tek tekte kullanırsam çok uzun boylu bir insan olduğu için, futbolcu olduğu için bayağı gol atarsın kafayla diye düşünüyoruz.
Bayağı işine yarar.
Hayırlı olsun tekrardan çıkardığın Crouch. Siz de Futbol Fan gibi paket açmadan önce videoyu beğenin, like atın, daha sonra oyuna girin, bizim logomuzu yapın. Güzel paketlerden güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Bu video için de hype'larınızı mutlaka bekliyoruz. Direkt zaten like attıktan sonra ne oluyor? O yorumlar kısmı sağa koyuyor ve oradan hype'ı gönderebiliyorsunuz. Önceki videomuzda yine sıralamada yerini almış 13, 14, 21, 22, 63 ve 84. sırada mutlaka bu video için de hype'larınızı bekliyoruz. Evet, oyunumuza geldik ve tabii ki ilk olarak paket açılımımıza başlayalım. Ve bu arada bugün mağazada bir kalabalıklık var ve görüyorsunuz burada en başta 99.3 bu biliyorsunuz
Anlık indirimde açtığımız paketler.
o paket değil mi? Aynen o paket ama tabii yanında görüyorsunuz bu oyuncu coins var. Orada yoktu, sadece oyuncu vardı. 1000 FC points'e açılıyormuş. Sonrasında burada yıl dönüm kutusu vardı. Top 100'ü gelmiş. Bu Totti 100 hatırlarsanız her etkinlikte gelen 100 paketi gelmiş ve burada iki tane 99.3 var.
Açmayın bunu, açmayın bunu.
Yani güzel duruyor ama daha önce biraz en sonlarda üzülmüştük hatırlarsanız bu 100 paketlerinde. Ama yine evet bayağı bir kötüydü, üzmüştü.
Tots'ta açtık en son, ondan sonra açmadık.
Biraz hesabında iyiydi. Dalglish Van Dijk miydi o? Değil mi? O ikiliydi.
İşte en son ondan sonra, ondan bir hafta sonra da açtık, sonra bıraktık.
Ay, şimdi bir de şöyle bir paket var. Bakın bunu görüyorsunuz. Toplamda 10 kere açıyorsunuz. Ve diyor ki size bunu sana hediye olarak veriyorum bunun karşılığında. 100 103.
Biz bir kere böyle bir paket açtık.
Hatırlıyorum, evet doğru söylüyorsun. Vardı. Hatta Şampiyon tarzı değil mi bu ya?
Böyle bir şey. Ama biz Ceverli de vardı.
Bir dakika, Şampiyon
Biz bunun FC Points'ini de açtık bir kere.
Ah aynen doğru. CONMEBOL'da da mı vardı o?
Vardı işte.
Evet, güzel coins kasıyorduk hatta.
Ha şeyde şey aynen CONMEBOL'du. Şeyde ne diyor?
Aynen aynen.
Copa America be, CONMEBOL dediğinize bakmayın.
Doğru doğru aynen doğru. Ve baktığımızda yani buradan tabii ki her an bir şey çıkabilir. Çünkü altta görüyorsunuz 103 paketi de direkt var. Hani direkt 100 üstü de bir şey çıkabilir. Her şey çıkabileceği bir paket. Toplamda 5000'e mi oluyor bu?
Evet.
Yani 5000'e çıkıyor ve sonrasında bu satılabilir bu arada. O da ilginç.
Evet.
Direkt satılabilir yani harbiden coins kastırabilecek bir şey. Eğer isterseniz yani yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda bir 5000 beğeni o yüzden gerçekten bekliyoruz. Bu videoyu beğenin, herkes beğensin. 5000 beğeni olsun ve yorumlarda da istediğinizi belirtin. Özel teklif yazmanız yeterli. Eğer çok isterseniz yine yani daha önceki paket açılımlarında yaptığımız gibi burada da bir hesapta açarız bunu. Değil mi?
Olabilir.
O şekilde yapabiliriz. Güzel çünkü. Şimdi o zaman hazır mıyız? Biz gelelim.
Bizim emektar paketimize <laughs> 3000 cevher geliyor. Ve neyle başlıyoruz? 97 mi? 98 mi? Hadi bakalım.
103 103.
Geliyor Galler. İtalya. Kim var İtalya'da SNT? O ne?
Atalanta değil mi? Bergamo Calcio.
Kaçgen? Aa, 97'ymiş bak. Evet, 97 genle başlangıcımızı yaptık. Takasa da geliyoruz tabii ki. Ve takasta geldik. Az önceki çıkanı da veriyoruz. Karşılığında bakalım ne alacağız. Hazırız. Geldi. Hadi. Evet. Hangi ülke?
Guires ya.
Guirassy 98.
Evet.
Evet, 98 gen Guirassy'yi çıkarıyoruz. Buradan arkasında 97 ve 96 3 oyuncuyu çıkardık. Şimdi ise geldik Enes hesabındayız. Burada da tabii ki paket açılımımıza devam edeceğiz ve geldik 3000'e. Ve hazırsak geliyor 3000 cevher. Karşılığında aldığımız oyuncu kim? Haydi. 100 artı ol be. 100 artı ol be. Evet. Yine İtalya SNT mi? Sağ bek.
Kayode.
Kaçgen? 98. Evet. Kayode'yi çıkarıyoruz. 98 gen.
Selam olsun buradan Kayode'ye.
Severiz onu da. FM'de o da fena şeylerden biri, oyunculardan biri. Ve şimdi hazır mıyız? Geliyor.
Ver El Hato'yu ver bugün.
Verelim mi?
Bir de El Hato'nun ikisini de ver. Dün Hato vermedik. Hato çıkardık.
Doğru. O zaman bu paket kime gelsin? Hatay'a gelsin. İzle. Haydi bakalım. Bir de Kayode'ye de gelsin. Ve Hollanda, ah be. Modric geliyor. Kim bu? MOO.
Neydi o? Sus iç.
Kaç gen? 97 mi?
96.
Evet, 96 gen. Sucic. Bir tane daha Sucic <laughs> ve Dovbyk. Bu şekilde üçlü. Evet, çıkardığımız.
Avrupa paketi.
Aynen öyle. Bunları çıkardık. Şimdi geliyoruz diğer bir önemli konumuza. Nereye derseniz o da görev moduna. Dün konuşmuştuk, hatırlarsınız bu ne bölümünü diyebiliriz buna abi?
Hafta sonu görev modu.
Tam olarak ne açıklayabiliriz bu bölümü? Ne diyebiliriz böyle?
Nasıl diyebiliriz?
Müthiş bölüm mü diyebiliriz? Ne diyelim?
He.
Harika bölüm mü? Herkesin bayıldığı bölüm mü?
Awesome. Evet, awesome.
Evet, müthiş bölümdeyiz ve yani yorumlarınızı okuduk. Gerçekten çok zor olduğunu herkes belirtiyor ve bazılarınız hani o kadar sinirlenmiş ki hani o kadar fazla oynuyorum ki hala geçemiyorum. Beni 7-0 yendi.
Yorumlara küfür yazıp sinirden.
Onlar bile var yani.
Onlar şeye düşüyor.
İnceleme bölümüne düşüyor.
İnceleme bölümü düşüyor. Onun için bazı yorumları gözükmemiş olabilir.
Evet.
Onları biz yani küfürler olunca siliyoruz.
Çok vardı. Yani gerçekten yani üzücü yani. Bunun çözümü ne olacak? Bu zorluktan geri adım atarlar mı? Umarız atarlar. Umarız eski haline döner. En azından buradan tamam hiçbir şey alamıyorduk ama en azından bari bitirebiliyorduk. Bitirmek önemli zaten. Sen şimdi 3-0'lık maçı 2-0'a indirmişsin. Sen bunu 2-0'a indirince biz onu kolay geçemeyeceğiz yani yine. Değil mi?
Ya bak şunu söyleyeceğim. Bu Antman yayınlarda maç oynuyor ya. Canlı yayınları izleyenler biz etkinlik bir yayın videolarında onu koymuyoruz da oynuyor ya.
Evet. Normal bir de etkinlik içindeki <coughs> herhangi bir maçı oynuyor.
Gelsin bu görev modunu Futbol merkezi maçını yensin. Helal olsun derim.
Evet.
Ama imkansız, yenemez.
Hayatta yani normal etkinlik içindeki kolay maçları yenemiyor mesela.
Evet.
Ve bu oyunu yapanlar adamların hepsi böyle büyük ihtimal.
Zorlanıyor. İşte bu adamlar çünkü niye? O yıllar konsolda da aynı, burada da aynı. Diğer oyunları bilmiyorum.
Evet.
Ben bu iki oyunu biliyorum en çok. En çok bu oyunlarla oynadım, en çok bunlarla ilgilendiğim için bunların olayını biliyorum. Çünkü ne oluyor? Adam bu oyunu oynamıyor. Sadece oyunu yapıyor.
İşte sadece oyunu yaptığı için oyun oynamıyor.
Oyunu yaptığı için böyle şeyleri şey oluyor. Oğlum bunlar var ya, bunlar şeyden bile zor geliyor bana ya.
Ama
Neydi bunun adı? Bu önceki sezonlardan falan bile daha zor geliyor bunlar bana ya.
sezonlar. Çünkü farklı oynuyor. Gerçekten farklı oynuyor. Hani oynadığı yapay zekanın oynadığı oyun bambaşka bir şey.
İşte zaten hepiniz biliyorsunuz. Beceri hareket yapıyorsun. Yön değiştirme, rahat fake shoot, neydi ball roll, hani o şey var ya.
Evet.
Diğerleri falan filan, topu öne atma, cart çurt. Yemiyor. Yese bile anında koşuyor.
İşte.
Plase şut vuracağın ceza sahası dışından sen şutu vurana kadar adam ayağını sokuyor.
Doğru.
Adam topla koşuyor, ayağından öyle bir topu açıyor ki sonrasında uçak.
Yani dediğimiz gibi değişmeli.
Tövbe tövbe. Yani sonuç olarak burada yapmaları gereken bu yapay zeka maçlarının zorluklarını düşürmeleri gerek. Böyle olmaz. Yok yani gereksiz zorluk. Hani anladın mı? Ne gerek var?
Bak FC Mobile 25'i getireceğim diye içerik bulamadılar. Kulüp Challenge'ı getirdiler. Kulüp Challenge'ı aranızda oynayan var mı? Bilmiyorum.
Biz oynamadık.
Biz gram girmedik, girmeyeceğiz. Çünkü dikkatimizi çekmiyor. Şampiyon olsa farkı yok.
Ödülleri şey değil ki.
Görev kısmında iyi bir cevher verse oynarsın değil mi? Hevesin gelir. 300 cevher veriyordu değil mi? Hatırlayın. Değil mi? 300 hatta. Şöyle bakalım, açalım burada. <coughs> Hangisi?
Alttaki bu.
Ah, 300 mü?
100, 100, 300.
300. 300 cevher veriyor. Oynayasınız geliyor mu?
Hayır.
Peki bu 30.000 olsaydı?
O zaman oynardın.
İşte herkes oynamak isterdi. Bunları düzgün ayarlamadıkları için getirdikleri içerikler de dikkat çekmiyor. Kulüp Challenge hiçbir işe yaramıyor. Onun dışında başka ne geldi yeni sezonda içerik olarak?
Evet.
Futbol merkezi.
Birkaç tane ufak yenilik var.
Futbol merkezi diyorsun. Haftanın takımındaki saçmalığı anlamıyoruz zaten. Olayı. Genler hem düşük hem oyuncu alıyorsun. Neymiş? Oyuncu gidiyor. Yenisi gelince yenisini alamıyorsun. Yok, eldeki sana ödül de verecekmiş sonra. Eğer elindeki oyuncu ikincisi gelirse. Yani o kadar ilginç şeyler ki bir de işte zorluk olarak getiriyor diyor ki yapay zekayı geliştirdik. Bu şunu yaptık. Oyuncular daha şey olacak yapay zeka.
Evet.
Ne yapalım yapay zeka niye güçlendiriyorsun ki sen?
Amacın ne?
Bu oyunda zaten etkinliklere bakın. Eskiden etkinlikleri hatırlayın. Ne kadar karışıktı, ne kadar zordu. İnsanlar artık çoğu şeyde böyle kafaları artık beyinleri ne oldu?
Hesaplama konusunda özellikle TOTS gibi etkin.
Ha.
TOTS da önceki sezonlarda insanın kafası yanıyordu.
Evet.
Bizim bile kafamız yanıyordu. Mesela bir dünya taktik yapıyorduk.
Abuk subuk şeyler vardı.
Eski sezonlarda oynayanlar bilir. Bizi de izliyorsanız görmüşsünüzdür. Bir dünya taktik yapıyordun. Bir taktik yapıyorsun, yeni taktik çıkıyor. Bir taktik yapıyorsun, yeni taktik çıkıyor.
Evet.
Bu taktik dedim ya, ödül alma taktiği. Puan harcama taktiği.
İşte bu puan biriktiriyorsun, şu kadar biriktireceksin, şunu yapacaksın. Yapabileceğin alternatifler oluyordu. Şimdi alternatif diye bir şey yok. Önünde bedava bir şey var. Tıklıyorsun, iki tane orada beceri maç çıkıyor çıkmıyor belli değil. Ücretsiz ödül alıyorsun.
Hesaplama yok.
Hesaplama diye bir şey yok. Ama şimdi etkinliği kolaylaştırıyorsun. Çünkü niye insanlar artık bu kolaya alıştı diye. Herkes, tüm dünya.
Ama geliyorsun oynayışı zorlaştırıyorsun.
Evet.
Yani diyecek bir şey yok. Bu yüzden yani zorlanıyorsanız yani oynamayın. Şu an oynamayın. Boşa hiçbir şeyden kazanmayacaksınız. Kendinizi sinir etmeyin. Burayla ilgili bu yani diyeceğimiz bu.
Evet.
Biz de oynamıyoruz artık. Yani hesaplarda dün tıklamadık bile.
Biz bu videoyu pazar günü çekiyoruz. Siz bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz. Siz izlerken bu kapanmış olacak.
Evet. Aynen. Yani
Yani boşa uğraşıp siz kendinizi, yani buradaki dandik 91 gen oyuncu için, 92 gen oyuncu için yola bile gitmeyecek bu paket için kendinizi boşa sinir etmeyin.
evet.
Boş verin.
Ve son olarak da şunu soralım. Yani gerçekten bitirdiğiniz bir gün olduysa veya iki günde de bitirdiyseniz ne çıkardınız? Yorumları mutlaka yazın.
Ya hocam bak bitirme.
Karşılığını ne aldınız merak ediyoruz yani.
Bak bizim kadrolar yine özellikle Pogba hesabı daha iyi olduğu için uğraşırız bitir. Çünkü biz böyle şeyleri bitirmeye alışırız.
Evet.
Hani 5 seferde 10 seferde de olsa bitiriyoruz. Ama uğraşmak istemiyorum ki. Normalde zorluk düşükken önceden yine sıkı, hani belki bir şey çıkar umuduyla oynuyorduk. Çünkü hiçbir şey çıkmıyordu. Ama şimdi hiç oynayasımız yok.
Heyecanı yok, heyecan yok. Oynattırmıyor, seni teşvik etmiyor. Olay bu zaten.
Öyle yani Enes hocam.
Olay bu. Yani görev modu ile ilgili düşünceler ve konuşma hani istiyorduk yani konuşmak biraz. Ve yani olaylar bu şekilde. Evet, şimdi gelelim diğer bir önemli konumuza. Etkinliğimize geliyoruz. Biliyorsunuz etkinliğin ilk başında açtığımız an bölümlerde iki tane yumurta görmüştük. Birisi buradaydı. Tam şu an buradaki ödüller bölümünde. Diğeri de buradaydı. Ve bu şekilde iki tane yumurta almıştık hatırlarsanız. Ve bunun devamı gelecek. Sadece bu kadar kalmayacak ve şimdi size bununla beraber gelecek oyuncular ve ödülleri göstereceğiz. Burada görüyorsunuz Sapurit paylaşımları yaptı. Ve görüyorsunuz biz hatırlarsanız ilk başta hangi iki oyuncuyu almıştık? Biri Gross'tu. Ve görüyorsunuz Gross'u burada. Yanında 200 cevher de vardı. Bunu hangi bölümden almıştık?
Ana bölüm yani Chapter 2'den almıştık.
Aynen. İkinci bölümden almıştık. Sonrasında 3. sırada Kayle'i görüyorsunuz. Hatırlarsanız onu da almıştık. Yanında Coins de vardı. Onu da 3. bölümden kalenin yanından almıştık.
Buradan almıştık.
Şimdi bakın diğer oyuncuları da görüyorsunuz. Onlara fotoğraflarını da aslında az sonra bakacağız. Ama şu an baktığımızda bakın 3. bölümde burada görüyorsunuz yumurta chapter 3 ek. Bak o cahile bakın Kayle'e gol bölümünde diyor. Bu direkt herhangi bir yerde olabilir diyor.
Evet.
Hani onu bilmiyoruz artık, göreceğiz zaten kocaman olduğu için.
Gelince zaten öküz kadar olduğu için görürüz.
Küçük olmalı bu arada. Umarız küçük yapar bir sonrakilerine. Ve Gabriel Jesus alıyoruz 96 gen SNT.
O da ödüller bölümünde olacakmış.
Aynen ve 200 cevher de yanında alacağız. Bu yeni gelecek oyuncumuzdan biri.
Evet.
Sonra Andy Carroll var 95 gen SNT. Onu da 3. bölümden alıyormuşuz yine.
Yani buradan.
Evet mesela şu an bakın Kolerek Chapter 3 ek. Bunların farkları bak biraz herhangi bir yerde olduğunu mu bahsediyor acaba?
Ya onlar çok önemli şeyler değil.
Büyük ihtimal değil. Ve 500.000 coins yanında alacakmışız. Sonra diğer oyuncumuz Pavlovic. Onu da görüyorsunuz ve yanında yine cevher varmış onun da. Ve o da 4. bölüm.
Anlık indirim bölümünden alacağız onu da.
Yani burada bir yerlerde gözükecek o yumurtayı da bulmaya çalışacağız. Ve sonrasında ise Insigne görüyorsunuz 96 gen sol kanat.
O da galeri bölümünde.
O da en son bölüm ve 500.000 coins de yanında alacağız.
Şurada en sağda olabilir.
Yani büyük ihtimal buralarda
Şurada paketin yanında arada olabilir.
ama en sağda daha mantıklı gibi. Biraz gizli ya.
Buraya koyarlar.
Bu şekilde gördüğünüz gibi bu yumurtalar gelecek. Her hafta gelir herhalde. Şimdi önümüzdeki her hafta yenilemesine gelebilir. Bu şekilde vermiş olabilirler.
Şimdi kaç tane yumurta oyuncusu? 2 tane geldi, 4 tane kaldı değil mi?
Aynen.
Belki hepsini birden getirir. Belki ikişer ikişer getirir.
3 haftaya gelmiş olabilir.
Belki bunları getirir. Sonra yine ekler. Çünkü zor bir şey değil.
Olabilir. Evet.
O şekilde.
Yani gördüğünüz gibi alacağımız ödüller yumurtalar beraber bunlar olacak. Şimdi ise geldik oyuncuların kartlarına bakmaya. Bu oyuncu zaten hatırlıyorsunuz. İlk aldığımız oyuncuydu kendisi.
Bir aşağı inebiliriz. Aşağı kaydıralım. Bak.
Evet. Evet hatırlarsınız abi bunu söylemişti. Direkt hiç unutmadı.
94 gen Gross. Bakın.
Brighton kartı.
Brighton kartıydı.
O zaman buydu. Şimdi yeni geldiği kart. Hem Dortmund hem de 95 genlik hali.
O gün video koymuştuk o kartta.
Evet. Sonrasında Gabriel'i görüyorsunuz 96 gen. Burada bildiğiniz kartlara böyle şey yapmışlar. Yani görüyorsunuz. Adamın eski kartının retro oyuncusu hani gibi.
Tarzı yapmışlar.
O tarz bir şey yapmışlar. Ve görüyorsunuz Gabriel'in kartı da bu şekilde olacak. Kjaer'i zaten biliyoruz.
93 gendi. 96 gen oldu.
Aynen bakın bu kartı vardı. Ne oldu sonra? Geldi yenisi bu şekilde almış olduk. Sonrasında geldik. Carroll'ı görüyorsunuz. Carroll'ın bakın 91'lik kartı varmış.
Hocam bunlar bildiğimiz eski 2017'deki retro konsepti yapmışlar burada.
Evet aslında harbiden öyle olması gerekeni yapmışlar aslında tüm
2017 retro öyleydi. Mesela atıyorum bir oyuncunun De Bruyne'un, Lukaku'nun falan o zaman bir önceki etkinliklere gelen kartları retro etkinliğinde aynı kart tasarımı böyle biraz gri efekt falan atardı.
Ama işte biraz geçmiş efekti veriyordu. Çok hani efsane bir şey oluyordu.
Hatta aç gösterelim. Aç. De Bruyne yaz mesela.
Şimdi bakın De Bruyne sayfasına geldik ve ilk sezona geldiğimizde bakın şimdi. Burada 93'lük bir De Bruyne'yi görüyorsunuz değil mi? Gördüğünüz gibi bu donduran futbol böyle etkinliği. Sonra geliyorsunuz 98'lik kartına ve görüyorsunuz. Gördünüz mü? Bildiğiniz o retro efektini veriyor ve bu şekilde kart hani retroya dönüşüyor ve gerçekten süper de oluyordu o zamanlar. İlk başta ilk bir şey olduğu için bayağı bir özel de oynayanlar hatırlar. Sonra bakın burada kim var? Pavlovic var. 93'lük kartı vardı.
Tots'u 95 yapmışlar.
Aynen 95'lik kartına bu şekilde dönüşmüş oldu. Sonra Insigne görüyorsunuz ilk etkin kartlarından zaten. 87 gen kartı vardı.
Bedavaydı hatta.
Evet doğru.
Bedava yok, Chiesa bedavaydı.
Yo, Chiesa bedavaydı. Insigne görüyorsunuz 96 gen. O da bu şekilde gelecek. Ve en sonunda bakın bu orada yoktu. Bunu eklemişler. Bu da yine aynı mantıkta. Yine Anniversary Retro oyuncusu. Bunun kartı 89'luk kartı.
Geçen sene şeyi vardı bunun. U Totti. Bu şimdi Totti kartı mı oluyor, U Totti kartı mı oluyor?
Totti aday kartı mı oluyor bu?
Doğru, tamam.
Aynen. Nomi aday kartı.
Tamam.
Ve bu hale geldi gözüküyor. Şimdi bu orada gözükmüyor. Ama buraya eklenmiş. Nasıl gelecek bilmiyoruz. Belki daha sonradan mı gelir? Artık bunu bilmiyoruz ama bu şekilde bir kart da var.
Olabilir.
Bu bildiğiniz gizli kart. Diğerleri açık artık biliyoruz ama bu bildiğiniz gizli kart nasıl olacak, gelir mi gelmez mi, ama eklendiğine göre gelir.
Evet.
Ama nasıl geleceğini bilmiyoruz. Nereye gelir onu göreceğiz ama bu şekilde gelecek oyuncular bunlar.
Evet, olaylar bu şekilde. Paket açılımımızı da yaptık. Bu görev modunda konuştuk ve tabii ki yumurta ile ilgili bilgilendirmemizi sizlerle paylaştık. Olayımız bu şekilde. Gelecekler artık. Onları da her hafta artık mı gelecek? Bir kere de mi gelecek?
Onu göreceğiz.
Onları görmüş olacağız. Düşünceniz ne? Mutlaka düşüncenizi de yazmayı unutmayın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.